Arkadaşlar selamlar.
Merhaba.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldin Özer abi.
Hoş bulduk.
Sen de hoş geldin.
Pelin ne iş yapıyorsun?
Ben basır olarak çalışıyorum.
Sen ne iş yapıyorsun Gurur?
Ben barbek olarak çalışıyorum.
Süper. Esas sen hangi pozisyondasın?
Ben groundskeeper'ım. Ee, bazıları pool guy olarak tanımlıyor.
Şimdi sizin çalıştığınız otel çok büyük bir otel.
Evet.
Ee, o yüzden hepiniz böyle farklı farklı pozisyonlarda falan çalışabiliyorsunuz.
Hmm.
Peki Gurur para biriktirebiliyor muyuz? Nasıl Work and Travel'da durumlar?
Benim barbeklik işim genellikle tipi yoğun olan bir iş. Hani ikinci paycheck'ten sonra daha rahatlamaya başladım kafa yapısı olarak.
Hı hı. İkinci işte çalışıyor musun Pelin?
Çalışıyorum.
Ne?
Donutçu'da çalışıyorum.
Süper. İkinci işle beraber senin para kazanma durumların nasıl?
Ya ikinci işle beraber para kazanma durumu evet biraz daha arttı. Çünkü ilk işimden daha fazla alıyorum saatlik ücret olarak.
Gurur, 2026'da Work and Travel programı başvuru yapmak isteyen öğrencilere ne tavsiye edersin?
Ya genellikle erken seçmelerini öneririm.
Hı hı.
Hani haydaya bırakmasınlar işlerini.
Erkenden başlasınlar.
Sıkıntı yaşarlar sonra.
Evet.
Yani onun için.
Peki sen ne önerirsin Esat?
Kendi ajansımızı ayrı bir öveceğim. Çünkü ben iki ajansla çalıştım. Çok ilgiliydi Özer abi. Ee, kendisi buraya kadar da geldi.
Teşekkür ederim.
Evet.
Bunu da daha önce duymadım. Teşekkür ediyorum.
Yani ben de bir şey söylemek istiyorum bu konuda.
Biz teşekkür ederiz.
Ben sürekli rahatsız ettim. Sürekli arayıp sordum, mesaj attım ve hiçbir zaman beni cevapsız bırakmadı hiçbir konuda. O yüzden ayrıca ben de teşekkür ederim.
Ya Ben de bir şey demek istiyorum.
Ben çok teşekkür ederim bu arada.
Yani ben hariç ekstra babam da özel abi. Çok İnan-
Evet. Evet bu da doğru yani hayır demeyeceğim kesinlikle.
İnanılmaz.